Selam arkadaşlar. Etkinliği oynamaya devam ediyoruz. Burada ben artık karakterimi bayağı bir geliştirdim ve bu etkinlikte bayağı değişik olaylar oluyor. Böyle kaos saatleri, divine saatleri falan oluyor. O yüzden de ekonomi çok değişik bu ligde. Şu an mesela Divine dört yüz kaosa kadar yaklaştı. Böyle kaos saati denk gelince insanlar çok fazla kaos farmlayabiliyor. Çok garip bir ekonomisi var. Biraz onlar üzerine konuşacağım. Ve burada ben itemleri craftlarken bayağı bir Recombinator kullandım. Bu Recombinator'ların mantığı nasıl oluyor? Biraz onları anlatacağım. Şimdi hemen başlayalım. Burada şimdi karakterimi ben Lig Start'ta istediğim seviyeye getirdim. Yani ben bu karakteri normal ligde başlasam da bu seviyeye getirme amacım olması lazımdı ve onu yaptım. Şu an bu karakterle ben çok rahat mapleri yapabiliyorum. Maplerde zaten ben Expedition farmlıyorum. Maplere direkt alchemy'ye basıp neredeyse bütün modları yapabiliyoruz. Sadece böyle defansımı çok bozan modları yapmıyorum. Canavarları istediği kadar defans modu ekleyebiliyor. De damage'imiz yeterli oluyor ve Expedition farmlarken direkt tek patlamayla falan yapabiliyorum. Karakterim o seviyeye kadar geldi ve bunu yapmak için de çok fazla bir item gerekmiyor. Zaten unique itemlere o kadar pahalı itemler değil. Altı link aldıktan sonra da çok pahalı bir itemimiz yok. Ve siz de bu karakteri oynuyorsanız da veya diğer lige nerflenmezse oynamak istiyorsanız da amacınız bu şekilde bir karakter yapmak olması lazım başlangıç için. Burada şimdi itemlere bakmak gerekirse zaten burada iki tane unique itemimiz var. Burada bir tane wand'ımız var. Lightning damage ve crit chance'le bunu spell damage craftladık. Bu da ben kendim craftladım Recombinator'la birlikte. Ve ligin başında böyle bir wand her şeyinize yetiyor. Aynı şekilde burada bir tane kalkanımız var. Spell damage ve canı var. Bunu da ben Recombinator'la kendim craftladım. Onları birazdan anlatacağım. Ve burada bir tane altı linkimiz var. Bunu ben base'ini satın aldım. Harvest'tan Reforge Defense yaparaktan böyle işte Evasion Energy Shield getirmeye çalıştım. E zaten ligin başında isteyeceğiniz şeyler bu kadar. Yani bir tane wand, Lightning Damage ve Crit Chance olan, bir tane kalkan, Spell Damage olan ve yanında işte can modu olan bir tane de altı link. Başka damage için ihtiyacınız olan bir şey yok. Çok rahat mapleri kesebiliyorsunuz. Damage'iniz her şeye yetiyor maplerdeki. Ondan sonra geriye kalan şey zaten defansımızı ayarlamaya çalışıyoruz. Mesela işte burada bir tane kaskımız var. Bunu ben de Rogue'dan craftladım. İşte can, Suppression, Resist falan. Aynı şekilde ayakkabımız var. Can, Resist, Movement Speed. Ve burada iki tane yüzüğüm var ama bu yüzükler baya kötü. Ben burada bunları şimdi resistlerim tamamlansın diye yaptım ama Chaos Res'im yok. Chaos Res'li yüzüklere değiştireceğim. Stygian Vise var. Bunu da Chaos Res'li bir Stygian Vise'a değişeceğim. Evet, dediğim gibi karakterin bu halde de çok rahat mapleri yapabiliyorum. Yani direkt map alchemy'ye basıp girip Expedition tek patlamalı halinde bile çok rahat farmlayabiliyorum. Şu an Atlas'ta yüz iki map'i tamamladık. Voidstone'ları ben ikisini aldım ama diğer ikisini daha almadım. Şu an burada onlara yavaş yavaş gidiyorum. İşte Elder'ı bir kere kestim. Bir tane Watcher's Eye attı ama Watcher's Eye o kadar iyi değildi. E şimdi biraz da karakterimi güçlendirmeye çalışıyorum. Özellikle bu Chaos saatleri, Divine saatleri falan oluyor. Onları kovalamaya çalışıyorum oynarken. Ve biraz da kendim Expedition'ı farmlıyorum. Oradan kendim item craftlamaya çalışıyorum. E, bu Elder Shaper mapleri biriktiğinde de girip hem Uber Elder'ı hem de Maven'ı kesip onları toplayacağım. Burada zaten Elder kestikten sonra Elder davetini de yaptım. Oradan bir dört beş tane Maven parçası aldım. Burada bir davet yaptıktan sonra Maven'ı da keseriz. Şimdi biraz bu kaos saati olayı nasıl oluyor onu anlatayım. Şimdi bu tabi lantern modları her saat değişiyor ve bazen kaos saati oluyor. O da şöyle oluyor.
Map'te bir tane canavar geliyor. Tumbling Welt diye. Ve bu canavarlar direkt zaten Chaos Orb'a benziyor canavar. Yerde böyle yu-, Chaos Orb yuvarlanaraktan gidiyor. Kestiğinizde ya Chaos atıyor ya Vaal atıyor ya da Exalted Orb atıyor. E, Divine atıyor bilmiyorum. Ben daha hiç Divine düşmedim. Geldi Chaos ve Vaal düşüyor. Çok arada nadir Exalt düşüyor. E, ve bunlar yani çok fazla düşüyor. Direkt tek map'te yüz iki yüz tane toplayabiliyorsunuz eğer güzel map'te denk gelirse. Bu tabi o saatte denk gelmesi gerekiyor. Herhangi bir map'te ve onu birinin bulması gerekiyor. Bunu tabi biri bulunca direkt yayılıyor. Bunu haberdar olmak istiyorsanız Global sekiz yüz yirmiye katılabilirsiniz. Ben Global sekiz yüz yirmide genelde haberim oluyor. Veya biri bulursa Fabka'nın Discord'unda hemen paylaşıyorlar. Oradan da bakabilirsiniz. Veya şöyle bir taktik yapabilirsiniz. Ben de bunu yapmayı düşünüyorum. Map tab'iniz varsa bir public yapın. Herkese gözükecek şekilde yapın. Ve bütün map'leri belli bir kaosu sabitleyin. Mesela işte altı kaos, beş kaos falan sabitleyin. Çok spam gelmeyecek şekilde. Eğer bir tane map'e sürekli istek geliyorsa o map'te bir şey vardır gibi de düşünebilirsiniz. Belki öyle de bir taktiği olabilir yani bu ligde. Ama bayağı rastgele yani onu söyleyeyim. Burada şimdi map'lerin tierlerine göre de değişiyor. Yani tier bir Strand map'i ile mesela tier on Strand map'inde farklı şeyler çıkıyor. O yüzden de sizde o map'in olması gerekiyor o özel saatler geldiğinde. Eğer sizde tabii o yoksa olmuyor. Dün mesela Divine saati vardı. Tier on dört Cage map'inde çıkıyordu sadece. Ama tier on dört Cage map'i içinde üç tane Void Stone'unuzun olması gerekiyor. Yoksa tier on dört Cage map'i düşmüyor. O şekilde sıkıntılar olabiliyor. Dün Divine saati vardı ama o kadar iyi değildi. Yani Divine yüzde şansla düşerdi. Ve işte map'te iki tane üç tane Divine falan anca düşüyordu. Ama bu kaos olayı çok O P. He, güzel map'te gelirse direkt yüz elli iki yüz kaos alabiliyorsunuz tek map'te. Bu tabi maplerde en son videoda anlatmıştım. Özel modlarda etkili oluyor. İşte Monster Variety falan gelirse map'teki canavarları değiştiriyor. O zaman gelebiliyor. Mesela normal map'te olmuyor. Sadece o mod varken falan gelebiliyor. Onu da ayarlamanız gerekiyor. Mesela işte şu an ben bu videoyu çekmeden bir saat önce Spider Forest'ta vardı. Tier yedi. Ama sadece Monster Variety modu varsa o mod geliyordu. Yoksa normal Spider Forest'ta o mod olmuyordu. Yani Spider Forest'ta alıyordunuz. İşte kaos basa basa kaos çok olduğu için o Monster Variety modunu getirmeye çalışıyordunuz. Şimdi burada asıl konumuz Recombinator'lardan biraz bahsedelim. Recombinator bu Kingsmarch şehrinde ulaşabiliyoruz sadece ve burada Rogue'un yerini yaptıktan sonra burayı yapabiliyorsunuz. Ve burada craft yaparken gold ve dust istiyor. O yüzden de bu Rogue'dan bayağı bir item bozmanız gerekiyor dust'ınızı toplamak için. Recombinator'da bu arada üç seviyeye kadar yükseltseniz yeterli oluyor. Burada dördüncü seviyede yükseltebilirsiniz ama çok fazla dust istiyor. Yani eğer çok dust'ınız varsa bunu geliştirin. O kadar çok dust'ınız yoksa bunu başta geliştirmeseniz de olur. Normal ligde oynuyorsanız burada sonuna kadar geliştirebilirsiniz. Tabi orada Dust Gold biraz daha kolay kasılıyor. Bu etkinlikte oynuyorsanız tabi üç ranka getirseniz yeterli. Bu Recombinator'ın mantığı şu şekilde çalışıyor. İki tane itemi birleştiriyorsunuz. O itemdeki modlarla ortak bir tane item yapıyor. Burada tabi belli kurallar var. Buraya koyduğunuz itemlerden sadece bir tanesinin base'ini seçiyor. Yani yüzde elli yüzde elli şansınız oluyor. E ve burada itemlerde özel modları bozamıyorsunuz. Yani mesela Suppression sadece Evasion itemlerinde geliyor değil mi? Armor itemde Suppression'ı geçiremiyorsunuz. Veya işte Hunter Influence'lı mod var. O Hunter Influence modu Shaper Influence'ya geçiremiyorsunuz. İşte Fracture'lı item var. O Fracture'ı başka iteme aktaramıyorsunuz. Böyle normal itemdeki normal olayları bozamıyorsunuz. Bir de şöyle bir olay var. Özel modlardan sadece bir tanesi gelebiliyor. Yani mesela Jun modu var diyelim bir itemde. Diğer itemde de Jun modu var.
Birleştirdiğinizde sadece bir tanesi itemde olabiliyor. Veya işte Essence modu var. Essence modu var. Birleştiğinizde sadece bir tane Essence modu olabiliyor. Yani Essence modlarını birleştiremiyorsunuz. O şekilde olaylar da var. Onlara da dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi biz burada biraz basit halini bahsedeceğiz. Yani ben mesela bu wand'ı nasıl yaptım? Bir tane itemde Lightning Damage aldım. Diğer itemde Crit Chance aldım. Bunları birleştirip geçirmeye çalıştım. Ve bunu yaparken de ikisini de Prophecy Wand'da yaptım. Çünkü ben Prophecy Wand'ı istiyorum. Base'ler aynı olduğunda kesin o base'e item geliyor. Bu şekilde birleştirip yapıyoruz. Burada tabii ben tek denemede getirdim ama bu biraz sürebilir. Yani Lightning Damage geçmeyebilir, Crit Chance geçmeyebilir. Bu direkt garanti olacak diye bir şey yok. Şansınızı onu getirmeye çalışıyorsunuz. Aynı şekilde burada kalkana mesela Spell Damage ve can istiyorduk. İkisini birleştirdik. Spell Damage canlı kalkanımız oldu. Recombinator'ları kullanırken şöyle çok ayrıntılı şeyleri var bunun. Ben size burada başta basit craft'ı nasıl oluyor onu göstereceğim. Sonra ayrıntılı nasıl oluyor biraz onu anlatacağım. Ben burada bunu öğrenirken bir tane adamın videosu var. Onu aşağıya açıklamaya koyacağım. Birazdan da bahsedeceğim zaten. O adamın videosundan ben ayrıntılı bir şekilde öğrendim. Bir tane de yazılı Reddit postu var. Orada da bayağı güzel anlatıyor. Oradan da asıl ince olaylarını öğrendim. Şimdi mesela ben burada çok basit olaylarını yapacağım. Mesela burada Chaos Resist yüzüğü var. Can modu var. Chaos Resist yüzüğü var. Resist modu var. Mesela bunu birleştirip bir item yapmaya çalışacağız. Bu birleştirme işlemi de şöyle oluyor. İtemleri buraya koyuyorsunuz. Önce base'i seçiyor. İçinden bir tane, sonra modlardan prefixleri ayırıyor. Suffixleri ayırıyor kendi arasında. Rastgele önce birini seçiyor. Yani önce prefixleri de birleştirebilir, suffixleri de birleştirebilir. Önce bir onun ayrımını yapıyor. Sonra modları birleştiriyor. Şimdi burada dikkat edeceğiniz şey, itemleri eğer siz kendiniz zorlayacaksanız item level'ına dikkat etmeniz lazım. Bunu öğrenmek için de sitelere bakabilirsiniz. Ben geldi burada Craft of Exile'e bakıyorum. Burada Craft of Exile'e geldiğinizde buradan Jewelry'yi seçiyorsunuz. Yüzük ve burada itemde gelebilecek prefix ve suffix modları gözüküyor. Buradan sonra item level'larına bakabilirsiniz. Burada mesela en yüksek item level'ı seksen dört isteyen var. Item Rarity ve Evasion. Mana da seksen beş istiyormuş mesela. Bu daha da yüksek. Eğer ben can modu istiyorsam can modu burada kırk dört level olsa bile yetiyormuş. Sonra aynı şekilde suffix'lere bakacağız. Mesela resist modları burada seksen dört level istiyor. Yani tier bir resist modlarını getirmek istiyorsam item level'ı seksen dört olması lazımmış. Burada bu item level'larına dikkat edin. Yani kendine zorlayacaksanız boşa böyle bir sürü currency'yi basarsınız ama item level düzgün değilse o mod gelmez. Şimdi burada bu ikisini birleştirelim. Can ve Resist'i getirmeye çalışalım. Birleştirelim. Base'i geldi, Can geldi, Resist geldi. Çok iyi. Yani tam bizim istediğimiz modları birleştirdi ve bu şekilde bir itemimiz oldu. Şimdi burada tabii iki modlu bir item olduğu için bu magic halde kaldı. E, iki modlu item yapmak istiyorsanız bu şekilde çok rahat, yani bu şekilde deneyebilirsiniz şansınızı. Tabii bu ikisi rare de olabilirdi, fark etmez. Böyle kendiniz zorlayacaksınız, alteration'a rollemesi biraz daha kolay olduğu için bu şekilde de yapabilirsiniz. Bundan sonra şöyle bir olay var. üç modlu item yapmak istiyorsak nasıl olacak? Şimdi mesela şöyle yapalım. Burada bir tane Can ve Lightning Resist var. Burada da Can ve Fire Resist var. İşte bunları birleştirmeye çalışalım. Şimdi bu üç mod yapacağımızda artık biraz ayrıntılı işlere girmemiz gerekiyor. Burada şimdi ben prefix'te sadece can istiyorum değil mi? Bu itemde bir tane prefix var. Bu itemde bir tane prefix var. Yani toplam iki tane prefix var.
Burada bir tane tablo var. Bu tabloya bakarsanız item sayısındaki moda göre yüzde kaç şanslı kaç mod olacağını gösteriyor. Şimdi bu cümle tabii biraz karışık oldu. Basitçe şöyle. İşte benim burada iki tane prefixim var toplam. Bunların tek mod gelme şansı yüzde altmış yedi. İki mod gelme şansı yüzde otuz üç. Ve burada bende ikisi de tek aynı mod olduğu için kesin gelecek aslında. Yani burada ikisi farklı farklı modlar olsaydı yüzde altmış yedi şansla istediğim mod olacaktı. Ama ikisi de aynı mod olduğu için burada tek mod gelme şansı yüzde altmış yedi kesin gelecek. Yani böyle şöyle düşün. Birinde yüz can var, birinde yüz can var. Ne kadar karıştırırsa karıştırsın kesin yüz can gelecek gibi düşünebilirsiniz tek mod olduğu için. Şimdi suffixlerde ama değişiyor. Şimdi bunda bir tane suffix var. Bunda iki tane suffix var. Ve biz bunlardan ikisini istiyoruz. Bu dokuz Lightning Resist'i istemiyoruz. Tabloya tekrar bakarsak bizde üç tane mod var. Bu üç mod birleştiğinde yüzde otuz dokuz şansla tek bir tane mod olacak. elli iki şansla iki mod olacak. on şansla üç mod olacak. Yani yüzde elli şansla iki mod olacak. Sonra o iki moddan da bizim istediğimiz olma şansı üçte iki. Şansımız azalıyor. O yüzden de burada dört mod olsa şansımız çok daha yüksek. O zaman yüzde altmış şansla iki mod geliyor veya yüzde otuz şansla üç mod geliyor. Yani burada aslında mantıklı olan şey buraya suffix ekleyip öyle birleştirmek. O zaman dört mod olacağı için iki mod ve üç mod gelme şansı çok daha yüksek. Bunu yapmak için de buna Regal Orb basabiliriz. Regal Orb bastığımızda suffix gelirse tamam oluyor. Prefix gelirse tabii bir tane mod craftlayabiliriz. Ekledik ve burada suffix modu geldi. Şimdi ben bunları birleştirdiğimde prefix kesin can modu olacak. Suffix modu yüzde altmış şansla iki mod olacak. yüzde otuz şansla üç mod, yüzde on şansla bir mod olacak. Ve onlardan da artık bu Lightning Resist ve Fire Resist'in birleşmesini bekliyoruz. Yani aslında şansımız bayağı bir yüksek. Hemen burada birleştirelim. Birleşti, birleşti ve tam istediğimiz üç mod geldi. yüz can, iki tane resist. Şimdi burada beş modlu item yapmak istersek nasıl yapıyoruz? Ben burada bu adamın videosunu izleyip öğrendim. Bu adamın videosunu aşağıya koyacağım. Oraya gidip like atabilirsiniz veya daha ayrıntılı dinleyip öğrenebilirsiniz. Ve buradaki rehberi biraz okuyup öğrendim. Burada şimdi mantık şöyle. beş modlu bir item yapmak istiyorsanız önce bir tane prefix'i, iki tane suffix'i ayarlamanız gerekiyor. Mesela şöyle, bu adam iki suffix'e Lightning Resist ve Intelligent ayarlıyor. Bu adam bunları birleştirecek. Burada iki mod var. Bunun iki mod gelme şansı yüzde otuz üç. Yani yüzde otuz üç şansla olacak. yüzde altmış yedi şansla bir tane mod kalacak. Bunlar iki mod birleşinceye kadar bunu deniyor. Aynı şekilde iki prefix için de deniyor ve sonra diğer aşamaya geçiyor. Yani burada yapacağınız ilk şey Alteration'da bunu rolleyeceksiniz. Alteration'la diğer suffix'i rolleyeceksiniz ve tek mod olacak bunlar. Eğer iki mod varsa annul basacaksınız. Birleşecek ve iki tane suffix'iniz olacak. Aynı şekilde iki prefix'i yapacaksınız bu işlemi ve burada tabii hepsini de aynı base'de yapacaksınız. Şimdi bu aşamada şöyle oluyor. Bunu bir item gibi düşün. Yani şurası birinci item, şurası ikinci item. İşte bunda prefix modları, bunlar suffix modları.
Bu W yazan modlar bizim ayarladığımız. Az önce mesela Intelligent'ta Resist ayarlamıştı. O ikisi. Burada da iki tane prefix var. Onlar da mesela Increase Energy Shield, normal Energy Shield mesela. Bundan sonra yapacağımız şey şu. üç tane mod craftlanır yapıyoruz ikisine de. Sonra iki tane Jun modu craftlıyoruz. Mantığı da şu. Jun modu ve üç tane mod olur craft'ı. Bunlar özel mod. Bunlardan itemde sadece bir tanesi olabiliyor. Yani bu item birleştiğinde bu crafted modlarda sadece bir tanesi olacak. Çünkü bunların hepsi özel mod. Özel modlarında bir tane olabiliyor. Yani bu şekilde biz itemin en sonunda istediğimiz modların gelmesini sağlayabiliyoruz. Ve bunda mantığı şöyle. İtemde beş tane prefix var diyelim. yüzde kırk üç şansla iki mod geliyor. yüzde elli yedi şansla üç mod geliyor. Aynı şekilde beş suffix yaptığımızda yine bu oranlar geçerli. Ve bu şöyle oluyor. Şimdi mesela önce prefixleri geldi diyelim. yüzde elli yedi şansla üç mod olacak. Şimdi üç mod gelecekse şu üçünden sadece bir tanesi gelebilir. E bir tanesi gelirse de diğer ikisi kesin bizim prefix modları olacak. Ve itemin prefixleri bu şekilde olacak. Burada crafted mod olduğu için de bu üçü de gelemeyeceği için diğer ikisi de kesin bu mod olacak. Yani bizim itemimiz aslında yüzde elli yedi şansla kesin dört mod olacak. yüzde kırk üç şansla istediğimiz olmayabilir. Onda da şöyle olur. Eğer iki modu seçerse bir tane bizim istediğimiz modu seçer. Bir tane crafted modu seçer. Sonra yine kesin bu ikisini seçmek zorunda. Yani son item aynı şekilde olur. Sadece bir mod eksik olur. O da tabii itemi o kadar aslında çok bozmuyor. İstersek o üç moddan da devam edebiliriz. Bu şekilde dört modlu itemi yapabiliyoruz. Şimdi burada adam mesela birleştiriyor. İki tane istediği mod var. Intelligent ve Fire Res. İki tane istediği mod var. Energy Shield ve Hybrid Energy Shield. Sonra üç tane mod olur. Bir tane Jun modu. üç tane mod olur. iki tane Jun modu craftlıyor. Şimdi bu birleştiğinde ya dört tane istediği mod, bir tane crafted mod gelecek ya da üç tane istediğimiz mod, bir tane crafted mod gelecek. Ve burada adam birleştirdiğinde dört modlu geliyor. Tabi bunun gelme şansı yüzde elli yedi şansı vardı bunu getirmek için ve yüzde elli yedi şansla bunu getirdi. Şimdi burada beş moda geçmek istersek de beş modun kuralı da şöyle. Şimdi bizim dört modlu itemimiz var. Sonra buna biz iki tane prefix istiyoruz diyelim. Bir tane prefixi yine ilk baştaki yöntem gibi getiriyoruz. Yani tek ikisini birleştirip iki, sadece o ikisi olacak şekilde yapıyoruz. Sonra yine üç tane mod olur craftlıyoruz. üç tane mod olur craftlıyoruz iki iteme de ve geriye kalan modları dolduruyoruz. Şimdi burada artık prefixleri biz üç mod istiyoruz. Burada tabii craftladığımız modlar yine Jun modu. Burada artık prefixlerde altı tane var. Ve altı prefix varsa yüzde yetmiş şansla üç tanesi gelecek. Burada tabii yine beş tane olduğu için de yüzde elli yedi şansla üç tanesi gelecek. Burada mesela adam şimdi tekrardan deniyor. Bu az önce yaptığımız dört modlu item. Burada normal Energy Shield ve Increase Energy Shield'lı bir tane body armor'u yapıyor. Ve buna Aspect of the Crab craftlıyor. Bunu isterseniz craftlayabilirsiniz. Bunu Best Chair'den craftlanıyor. Bir tane Aspect modu ekleyebilirsiniz. Bunu eklediğinizde de suffixleri de altı tane yapmış oluyorsunuz. Suffixlerin de üç modlu olmasını biraz garantiliyorsunuz. Ama bu item bozabilir. Yani bu Aspect of the Crab'i istemiyorsanız burada adam birleştiriyor.
Ve burada adamın tam istediği gibi geliyor. üç tane prefix modu, iki tane suffix modu ve aspect modu geldi. Burada tabi adamın tam istediği gibi oluyor ve beşi birleşiyor ve beş mod yapmak istiyorsanız da bu şekilde oluyor. Recombinator'lara craft da bu şekilde yapılıyor. Tabii ben etkinliği oynamaya devam ediyorum. Bundan sonraki amacım bu dört tane Voidstone alıp itemleri biraz daha güzel seviyeye getirmek olacak. Belki bundan sonra bir karakter daha falan oynayabilirim. Sorularınız varsa aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Diğer videolarda görüşürüz.